Bugün Rick and Morty'nin en çok anlaşılmaz espri içeren bölümlerinden altıncı sezon yedinci bölümü konuşacağız. altıncı sezon için yaptığım genel inceleme videosunda bu bölümü bir iki dakikalığına konuşmuştum. Yorumlarda bölümü daha detaylı incelememi isteyenler oldu ve şu an buradayım.
Bölüme geçmeden önce size gerçekten önemli bulduğum bir konudan, internet hızlarından bahsetmek istiyorum. Bildiğiniz gibi ülkemizde internetin yavaş olması büyük bir sorun. Oyun oynayan, oyun indiren, bir şey izleyen, görüntülü konuşmaya çalışan herkes bu problemi yaşamıştır. TurkNet ise kendi altyapısında bin megabit'e kadar eşit indirme ve yükleme hızları sunarak dünya çapında bir hizmet veriyor. Eğer siz de dünya standartlarına uygun bir internet kullanmak istiyorsanız aşağı bıraktığım linke tıklayıp altyapınızda TurkNet GigaFiber olup olmadığını sorgulayabilirsiniz. Varsa çok güzel ama eğer yoksa ana sayfadaki TurkNet GigaFiber istiyorum sekmesine tıklayarak talep oluşturabilirsiniz ve bence bunu kesinlikle yapmalısınız. Bunu çevrenizdeki komşularınızla da paylaşırsanız ve herkes talep yaparsa sizin de dünya standartlarına uygun bir internet kullanma şansınız artar. Bu internet probleminizi çözmek, hızlı bir internet kullanmak için açıklamalardaki linke tıklamayı unutmayın. TürkNet'e de bu videoya sponsor oldukları için teşekkür ederiz.
Bölümün başında Rick and Morty'de ilk defa önceki bölümlerin özetlendiğini görüyoruz.
Previously on Rick and Morty.
İlk olarak altıncı sezon üçüncü bölümde Beth'lerin birbirleriyle çıkmaya başladığı sahneyi, altıncı sezon altıncı bölümde Rick'in portal silahını kullanışını izliyoruz. Ancak sonrasında izlemediğimiz sahneler çıkmaya başlıyor ve Rick yavaş yavaş bunu fark ediyor.
This happened too?
Summer hamile kalıyor. Jerry ölüyor ve bu sırada Rick, Morty'yi durdurarak benle evleneceğini söyle diyor. Dizi bir anda düğüne geçiyor ve burada Rick balaylarında giriş çıkışı olmayan, iyonize edilmiş ve mühürlenmiş bir odaya gitmek istediğini söylüyor. Dediği anında gerçekleştiğinde Rick bu odanın hikayeyi yavaşlatacağını, yaşadıkları montajın gerçek olmadığını açıklıyor. Dostlarımız Rick'in önceki bölümlerde Sarmalı ismini verdiği bir şeyde tıkılı kalmış. Ancak önceki bölümlerde hikayesi ilerlemeye devam ediyor. Beth'in arıları salıp Jerry'yi öldürdüğü için idam edileceğini görüyoruz. Ve bu sırada Rick yine odaya geri dönmelerini sağlıyor. Rick odada Morty'ye bu döngüden çıkmaları için ileriki bölümlerde Rick and Morty dedirtiyor.
Next time on Rick and Morty.
Next time on Rick and Morty?
No, previously on Rick and Morty.
Odada onları döngüye sokan Previous Leon'u görüyoruz ve dostlarımız ona tutunup dizinin açılış jeneriğinden geçiyorlar. Previous Leon ismi İngilizce'de önceki bölümlerde yaşananlar anlamına gelen Previously On ismine bir gönderme. Jenerikten sonra Morty bir dizide olduklarını öğrendiği için kusmaya başlıyor. Rick buna karşılık Previous Leon'un dizi olmalarıyla ilgili amaçsız meta göndermeler yapmasını önemsememeleri gerektiğini söylüyor. Leon ise tam tersi bunun çok havalı olduğunu iddia ediyor ve dördüncü duvarı kırıp meta katmanına kaçıyor. Yani kendisi diziyi terk ediyor. Leon'u bulabilmek için Rick Morty'ye özel bir gözlük veriyor ve böylece Morty Rick'in garajını dizinin senaristlerinin gözünden görüyor. Deus Ex Machina, filmlerde ve hikayelerde ana karakterler köşeye sıkıştığında mantıksız bir şekilde bir anda kurtarılmalarına verilen isim. Yüzüklerin Efendisi'nde kartalların bir anda herkesi kurtarmasını buna örnek gösterebiliriz. Çehov'un silahı da bir sahnede başta bir silah gösterildiğinde hikayenin devamında bunun büyük ihtimalle kullanılacağı anlamına geliyor. Zaten bölümün sonunda dostlarımızı bu silahlarla görüyoruz. Bu sırada Morty yaşananları sevmediğini söylüyor ve Rick
Yeah, you shouldn't. It's not a likable premise.
diye cevap veriyor. Rick'e göre arada sırada seyirciye selam çakmak eğlenceli. Ancak tüm bölüm dizinin kendinin farkında olmasıyla ilgili olunca işin suyu çıkıyor. Dostumuzun bunu demesi ironik. Çünkü bu bölümün tamamı dizinin kendinin farkında olmasıyla ilgili. Rick ve yazarlar burada seyirciye bu bölümde tamamen kendimizle ilgili meta espriler yaptık. Eğer bölümü severseniz güzel ama bölümü sevmezseniz Rick'in de yaşananlardan sizin gibi memnun olmadığını unutmayın. O yüzden her şekilde bölümü sevmeniz gerek diyorlar. Tabii sırf gelecek eleştirileri tahmin edip bunlara cevap verdiler diye bu o eleştirilerin yanlış olduğu anlamına gelmiyor. Bölümün devamında dostlarımız meta katmanına giriyor. Rick burada senaristlerin dizinin bu bölümünü kimler için yaptığını söylüyor.
A bunch of groan-inducing wordplay for seven T V critics that won't even enjoy it. It's
Bu replikle dizi kendisiyle dalga geçerek yaptıkları garip şakaların pek bir işe yaramayacağını söylüyor. Gerçekten de dizinin bu bölümünde hikaye terimleri üstünden herkesin anlamayacağı espriler içeriyor. Benzer bir şekilde dördüncü sezondaki tren bölümünde de yaşananları anlamak için çok fazla şey bilmek gerekiyordu. Açıkçası ben dizinin böyle riskli şeyler yapmasını seviyorum. Günümüzde tüm filmler ve diziler kolay anlaşılmak için aşırı sığ diyaloglara ve çok basit olaylara sahip oluyor. Rick and Morty ise seyircisine güveniyor. Hikayenin devamında Rick şöyle diyor.
Our credibility is being permanently eroded. Every second we spend here is the equivalent to ten Space Jam cameos.
Bu iki bin yirmi birde çıkan Space Jam filmine bir gönderme. Rick ve Morty bu filmdeki bir sahnede yer almış. İnsanlar her şeyle dalga geçen serinin Space Jam gibi kötü bir filmde yer bulmasıyla dalga geçmişti. Sonrasında Leon'un aslında bir kandırmacı olduğu, tüm yaşananların tren bölümündeki Story Lord'un planının bir parçası olduğunu öğreniyoruz. Eğer bu adamı hatırlamıyorsanız şu videoyu izleyebilirsiniz. Kendisi tıkalı kaldığı oyuncağın içinden çıkmış ve meta gerçekliğe gelmiş. Adamın isteği ise kendine bir amaç bulmak. Rick'le Morty bu isteği beğenmiyorlar. Çoğu hikayede karakterlerin istekleri, amaçları büyük önem taşır. Sonuçta karakterler bu amaçları gerçekleştirmek için hareket eder. Story Lord'un amacının bir amaç bulmak olması çok komik, tembel ve meta bir espri olmuş. Story Lord içinde bulunduğu kutudaki adrese bakıp yaratıcısına, yani onu yazan kişinin yanına gidiyor. Burada adam yazara neden sefil bir halde olduğunu sorunca yazar senin karakterin hiçbir işe yaramadığı için bu haldeyim diyor ve açıklamaya başlıyor.
Dizinin yazarları tren bölümünü ilk olarak Canterbury hikayeleri tarzında yapmak istemiş. Ancak yazar odasındaki kimse modern İngiliz edebiyatının başlangıcı olarak kabul edilen ve bin üç yüz seksen yedi ve bin dört yüz yılları arasında yazılan bu hikayeleri gerçekten okumamış. Dizinin kendi yazarlarının garip davranışlarıyla dalga geçmesi cidden eğlenceli. Bölümdeki yazar, yazarların sonrasında doksanlarda çıkan Batman çizgi filmindeki kötü adamların poker oynayıp Batman'le ilgili farklı hikayeler anlattıkları bir bölümden esinlenmek istediklerini ancak sonra bundan da vazgeçildiğini söylüyor. Bu gerçekten doğru. Normalde tren bölümünün tamamında o bölümün başındaki gibi Rick'in düşmanlarını konuşurken görecektik. Hatta o bölümde Rick senaryonun ilk olarak Batman bölümü gibi antolojik düşünülmesiyle dalga geçiyordu.
Stop the anthology. If we wanted one-offs, we'd do interdimensional cable, not some uptight, overwritten.
Evet, Rick and Morty dördüncü duvarı yıktı. Artık beşinci, altıncı duvarları da yıkıyorlar. Bölümdeki yazar daha sonra tren bölümündeki trenlerin gerçekten satışa çıkmamasından yakınıyor. Evet, normalde bu tren gerçekten de satışa çıkacaktı. Ancak büyük ihtimalle Covid yüzünden tedarik zincirlerinde problem olduğu için bunu gerçekleştiremediler. Neyse, bu garip diyalogtan sonra Story Lord yazarından bir motivasyon istiyor. Yazarsa ona motivasyonunun motivasyon olabileceğini, zaten motivasyon arayarak buraya kadar geldiğini belirtiyor. Başta sinir olsa da Lordumuz bunu kabul ediyor. Rick ise Morty'yi kendilerine referans yapan Altılı isimli bir grubun binasına götürüyor. Burada ilk olarak Miss Lead'le tanışıyoruz.
Morty, this is Miss Lead.
Burada Türkçe'ye çevrilemeyecek bir kelime oyunu yapmışlar. Mislead birleşik okunduğunda şaşırtmak anlamına geliyor. Tabii bunu Türkçe'ye bayan şaşırtmaca olarak çevirince espri komikliğini kaybediyor. Bayan şaşırtmaca Rick'e saldırınca Rick bir meta kalkan kullanarak onu durduruyor. Ancak grubun diğer üyesi Flashback geliyor ve hikayelerde geriye dönüp yaşananlara bakma gücünü kullanarak Rick'in bu kalkanı nasıl kullandığını öğreniyor ve kalkanı yok etmeye çalışıyor. Grubun diğer üyeleri ise anında devamlılık hatası yaratabilen
Were those not there before? Guess there's been a continuity error.
sahneleri bir anda durdurup başka sahneye geçme gücü olan ani geçiş, hikayeyi aniden değiştirebilen ters köşe ve ana karakteri değiştirebilen protagonik. Bu altılı grubun yaptığı şeylerde senaryo yazarken kullanılan tekniklere bir gönderme. Grubun son üyesi ise senaryoları değiştirerek her şeyi aslında en baştan itibaren dediğiymiş gibi yapabilen Retcon.
You always were able to be killed with coffee.
Retcon genelde seyircilerin sevmediği bir teknik. Bazen yazarlar sırf hikaye ilerlesin diye eski filmlerde yaşananları aslında başka bir şeymiş gibi gösterebiliyor. Bu sırada Rick cebinden eskiden tanıdığımız bir robot çıkarıyor.
What is my purpose?
To wait until I tell you to pull the lever.
You f***ing kidding me?
İlk sezonun dokuzuncu bölümünde Rick'in bu robotun aynısını yaptığını görmüştük. Rick robotu yaptıktan sonra robottan tereyağı getirmesini istemiş, robot bunu yaptıktan sonra hayatının amacını sormuştu.
What is my purpose?
You pass butter.
Oh my god.
Bence bu harika bir sahne. Bu tereyağı robotu bana çocukların yetişkinliğe geçişini anımsatıyor. Genelde bebekler doğduklarında hiçbir şeyin farkında olmuyorlar. Sonra büyüyüp hevesli, yaratıcı ve enerjik çocuklara dönüşüyorlar. Ancak yetişkin olduktan sonra çoğumuz günümüz dünyasında insanlara sunulan hayatın robotun tereyağı getirmesinden çok da farklı olmadığını fark ediyor. Büyük bir umutla büyütülen çocukların umutları geçen her yıl kayboluyor ve yıllar geçtikten sonra kendi çocukluklarını unutmuş, dünyanın bu şekilde ilerlemesinin normal olduğunu düşünen robotlara dönüşüyorlar. Tabii bu herkes için geçerli olmuyor. Burada Retcon abimiz her şeyi değiştirmeye başlıyor ve bu binanın dışında en başından beri hiçbir şey olmadığını, binanın aslında portakal olduğunu söylüyor. Rick'le Morty ise portakaldan çıkıp meta evreninden kendi evrenlerine dönmeye çalışıyorlar. Karakterlerimizin başına gelenlerin sorumlusu Rick.
You killed us, Rick! You just had to hate meta storytelling!
Kendisi bölümün başında Leon'a sinirlendiği için onu takip etti ve dostlarımızı buraya sürükledi. İkili tam ölecekken bir anda Joseph Campbell isimli bir yazar gelip bizimkileri kurtarıyor. Evet, bu bölüm Rick and Morty'nin en garip, en saçma bölümlerinden biri. Bilmeyenler için Joseph Campbell tüm hikayelerin birbirine benzer bir şekilde ilerlediğini söyleyen önemli bir yazar. Rick and Morty'nin yaratıcılarından Dan Harmon da diziyi yazarken buna benzeyen hikaye çemberi adını verdiği bir teknik kullanıyor. Dostlarımız nasıl geri döneceklerini düşünürken Morty'nin aklına bir fikir geliyor. Leon meta özelliklerini kullanarak Rick ve Morty önceki bölümlerde evlerine dönmüş gibi gösterebilir ve böylece dostlarımız evlerine dönmüş olurlar. Leon buna tamam diyor ama başarılı olamıyor. Sonra Morty hamile kalıyor ve Rick onları dışarı çıkarabilecek bir alet yapmaya başlıyor. Tam bu sırada Leon'un aslında hiç gitmediğini, Rick bu aleti yapsın diye yardım etmek için onu çaktırmadan manipüle ettiğini öğreniyoruz. Sonrasında Morty gerçekten hamile kalmadığı için hamileliği geçiyor. Dostlarımız dizinin logosundan geçip gerçek dünyaya geri dönüyor. Dünyada Storylord evrendeki herkesin motivasyonunu alıp kendine geçiriyor. Bunun için de kendini yazan adamı kullanıyor. Morty, Campbell'ın yardımıyla yazarı çok kötü bir yazar olduğuna, artık çabalamak yerine hiçbir şey yapmaması gerektiğine ikna ediyor. Bu sırada Storylord, Rick'e önemli olduğunu, dizinin yeni kötüsü olmak istediğini söylüyor ama Rick onu takmıyor. Sonunda Morty yazarı ikna ediyor ve dostlarımız Storylord'u yeniyorlar. Bölümün son sahnesinde ise yazarın Campbell tavsiyelerini düşündüğünü görüyoruz.
Campbell told me to stop writing because it should be effortless. I mean, when it happens organically, that's when it's meant to be, you know.
Campbell ona yazarken çok çaba harcama dediği için adam kendini kalemine teslim ettiği, sihirli bir kalemin yazarın hikayesini yazdığı bir hikaye yazmaya karar veriyor. Campbell ise adam tavsiyesini yanlış anladığı ve heveslenip yeni bir hikaye yazmaya başladığı için kafayı yiyor. Ben bölümün komik ve takip etmesi zor bir bölüm olduğunu düşünüyorum. Hikaye Rick and Morty'nin en iyi bölümlerinin içerdiği o varoluşsal sancıları ve endişeleri konu almıyor.
Yine de oldukça keyifli bir bölüm izliyoruz. Bir sonraki videoda yorumunuz okunsun istiyorsanız teşekkürler özelliğini kullanarak yorum atabilirsiniz. Rick and Morty'nin yazarlarından birinin yazdığı Ant-Man üçün incelemesini unutmayın. Hoşça kalın.